Ha, tam karşısı.
Düşman görüldü.
Şurada birini baydım kaldırdılar.
Gel. Ya dur senden geçemedim ha.
Dur dur dur. Bir dakika girme girme dedim. Girme girme içeride iki kişi var.
Tamam bitti.
Bot geliyor.
Başka var.
Bot galiba o da. Canım bir benim de.
İbo şurada bu- bot, bot olmayabilir İbo.
Marked a location.
Kaldı. Ha botmuş. Tum.
Yapma lan.
Okey.
Bak şurada.
Düşman görüldü.
Hayır arka sıkıyor.
Arka bize mi onlara mı? Bize.
Yat abi yat yat bize sıkıyor. Ağzıma tükürdü.
Abi bunlar farklı
Burada adam burada lan gözümün önünde.
Bunlar oraya gitmiş abi.
bir yerde sağ taraftalar. Hayır hayır onlar başka. Bak.
Abi adamlar burada ya.
Bitiremezse ay ağzına.
Ya siz nereye gittiniz? Adamlar önümde benim.
Oğlum adamları görmüyor musun? Nereden sıkıyorlar Seko? Tepede dolu.
Biz tam sıkarken yattı bot ya.
İşaret.
Düşman görüldü.
Kayanın arkası ağaçta da var.
Düşman görüldü.
Yine.
Savaş bitti.
O da bitti. Arkadan vurdular bunları da.
Evet. Tepe ayrı. Arabayla oynadı.
Arabayla oynayan başkası.
Bize mi sıkıyor?
Yok o arabayla geçene sıkıyor.
Oğlum bittik o adam.
Hayır hayır. O başka o başka.
Sonuncu başka bir adam varmış orada.
Bunlar arada kaldı ya. Senin vurduğun bir tanesini o adam vurdu. Bak yukarıda geliyor. Bir gövde yedi.
Düşman görüldü.
Açık oynadım.
Farkındayım. Geliyorum arkandan yapacak bir şey yok.
Burada önümde. İbo dur. İbo dur. O aracın orada. Direkt önünde bak. Kayanın orada. Büyük kayanın orada.
Arabadan indi sıktım. Muhtemelen arkadaşına gidecekti.
Tamam hepsi bitti.
Evet.
Bir karışıklık oldu buralarda ya. Getir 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 onları. Getir bize. Aynen böyle kardeşim. Kal orada. Kal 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 kal. Dur dur sise gir. Sisten çıkıyor şimdi. İki düştü İbo ileride bir tane bir kişi daha düştü.
Evet evet.
Raşım. Oha.
Yapma lan.
Oha. O nasıl vurdu siste lan?
Gel böyle arabaya gel. Arabaya gel. O adamda sorun var. Kesinlikle hile.
Geri. Geri çık.
Çok vurdum ona.
Dört numara geri çık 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 gel. Şimdi patlatacaklar şimdi orayı. Boost var mı ya? Hadi bakayım.
Abi yok bu adam sorun var.
Sıkıntı yok.
Tepe sıkıyor. Tepe sıkıyor. Tepeye. Hangisini alıyorsun?
Sıkın, sıkıntılıyı sıktım.
Aşağıya mı alıyorsun?
Düşman görüldü.
Tamam. Burayı solladım ben.
Şu yolda ikinci düşürdüğüm kaldırdılar o. Aşağıya sislediler. Onlar da gitti. Alana gidiyor herkes abi. Bana boost lazım.
Abi ben burayı çok kötü arkaladım.
İbo ço ama alana bakar mısın?
Yok farkındayım da bunları başka türlü oynatmaz acı.
Ama gitmiş olabilir onlar.
Vallahi benim buraya geldiğimi gördü büyük ihtimalle bana da pusu kurmuş olabilir.
Burada mı? Ha, ta ileride.
Sanki bak bir tanesi şu taşta, bir tanesi o ağaçta.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Alanda kaldık İbo.
Hemen hazırlan. Atla, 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 çabuk, çabuk, çabuk.
Nasıl kafasına sıktım ya diyenler. Gidelim.
Çabuk atla. Kardeş atla artık.
Gidelim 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 alana.
Gözünü seveyim adam atla.
Gidelim abi alana. Ya arabaları varsa bir sıksak gelemezler de.
Arabaları yok koşuyorlardı ya.
Bunları alırız da alan çok fena ya. Kayada aldım birini.
Direkt dibinde soldaki.
Düşman görüldü.
Şurada.
Evet.
Sağdan sıktı size de bin.
Sağdakinin arkadaşı var mı dedim var.
Tepe, tepe ağzıma tükürdü.
Marked a location.
Arka. Arada kaldım.
Sen neredesin? Oha oha. Oğlum adam arkadaymış.
Arada kaldım.
Ulan ben onu görmedim ya.
Dedim ya arada kaldım diye.
Onun ağzına sıçarım da. Bana bir şey olmasın.
İbo sana geldim. Çok pis arada kaldım ben.
Vallahi ben onu hiç görmedim.
Ya. İbo tut.
Düşürdüm onu. Gel hemen. Düşürdüm. Gel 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 gel.
Abi arka, ön, sağ, sol hepsi sıkıyor. O düşürdün de o bize gelecek ya. Tamam buradan sonra sakin oynayalım abi.
Gelecek ya düştü o. Bitiremedi seni.
Tamam o dört numara da orada. O, onu öldürelim bir orada. Hmm.
Kanki eğil eğil gösterme.
Bak şimdi yukarıya ne yapacağım bak. Buradan bakıyorum.
Aynen sen alırsın onu hadi bakayım. Vurma buna.
Şeyin pencerenin yanına çarpıyor ya. Gösterecek ama şimdi. Abi net pozisyon arıyor.
Atlayacaksın oradan hadi atla bakalım.
Pencerenin yanına çarpıyor ya.
4 numara güzel yere vursun bombayı güzeldi.
Boşa sıkıyoruz abi.
Nasıl düşmedi o hayret. Şu arkadakileri bitirelim ondan sonra oynayacağız kanki.
Şu şuradakini bayacağım gene.
Arkadan bize tek atacak şimdi birisi de. Ben ondan korkuyorum. Sağdan.
Abi ben atıyorum şeye çarpıyor işte. Şu ikinci kat çarpıyor. Aynen.
Helal.
Tamam zaten bunu bekliyorduk.
Tamam artık kalkamaz oradan.
Bunlar alana düşecek.
4 numara buraya açıksın bak. Buraya gösterme.
Hadi be.
Bunun eşi gelecek şimdi.
Adamların şansa bak.
Ne oldu lan? Ha.
Abi arka bizi çok darlayacak ya.
Beyso koru beni. Gidiyorum arkaya bitirmem lazım.
İbo geldim sendeyim. Yeleğim sıfır. Bombayla alabiliriz ya. Arka sıkıyor bak da. Şurada. Dur bomba.
Atlayacak o. Atlayacak. Atlayacak. Sen iyi bak. Helal.
Bomba attım. İbo çıkma. İbo bomba attım.
Tamam burası bitti. Başka türlü oynanmaz bu oyun ya.
Aynen öyle. Aa, bu arka bizi bekliyor şu an. Soldan oynadım.
Oradaki o AWM'li M24'lü ne var ya ona dikkat et.
Bunu almışlardır yukarıdan ya. Tepedeki sıkıntı şu an. Boost basıp gidiyorum.
Çok sıktım ona. Bize bakamaz. Nereye aldın?
Düşman görüldü.
Tamam. Benim sıktığım oydu. Abi nasıl sıçayım alana giremedim.
İbo son alan gel. Tamam. Bir boost basayım. Devam edeceğim. İbo orada bir adam var. Sağda bir adam var. Sen sola ben sağa hadi.
Biliyorum hacı da sola atmam lazım kendimi.
Bunlar bize gelmeye çalışacak. Hadi bana göster.
Nerede?
Bana getir. Bana getir.
Nerede?
Bana getir. Bana getir.
Nerede? Tamam biliyorum. Alırsın onu. Tepe çok açık. Benim ses gitti.
İki kişi var.
Ama açayım derken. Helal. Tamam abi nasıl onları.
Oha. Gizeme bak sen. İbo bana atlayacak. Dikkat et.